Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta yaptığımız temel beden üzerine model uygulama bluz çalışmasında birkaç eksiğimiz vardı. Hemen bunları tamamlayalım. Arkadaşlar ilik yeri tespit etme. Zaten bunun fotoğrafını size atmıştım ama anlatmamıştım. 3 santim ön ortasından aşağı iniyoruz arkadaşlar. Düğme çapımızı işaretliyoruz. Yarım santim dışa doğru, 1,5 santim içe doğru dik bir şekilde düğmemizi oluşturuyoruz. Alttan da arkadaşlar robomuzun en altından da yukarı 3 santim yine düğmemizi oluşturuyoruz. Zaten modelimizde 2 tane düğme vardı. 2 tane düğmemizi çizmiş oluyoruz. Bir de arkadaşlar şimdi ön bedende şu şekilde bir roba oluşturduk. Daha önceki temel bedenimizde buradaki penslerin uçlarını eşitlemiştik. Bakın bir tanesi birazcık aşağıda, bir tanesi birazcık yukarıda. Daha kısa olanı daha uzun olanı eşitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradaki pensimi ölçüyorum. 19,5 çıkıyor. Burada arkadaşlar 19,5'u buçuğu arıyorum. Yeni omuzum arkadaşlar bu. Onu da kırmızıyla yapalım. Son haline. Bu şekilde. Şöyle de arkadaşlar ölçtük ve taşıdık işaretimizi alıyoruz. Şimdi arkadaşlar pelurumuzla hemen bunun üzerinden kopyamızı alıyoruz. Şu şekilde. Ben daha öncesinde aldım. Kopyamızı alıyoruz arkadaşlar. Bel hattımızı, göğüs hattımızı, robamızı, pensimizi, patımızı, ilik düğmelerimizin hepsinin kopyasını alıyoruz. Bir de arkadaşlar şurada bir pens ucumuz vardı ya. <clears throat> Buradan kesip açma işlemi yapacaktık. Onun da alıyoruz görüntüsünü. Ben şurada bir deneme yaptım. Hemen onu siliyorum. Tamam. Şimdi hemen arkamızın da kopyasını alıyoruz arkadaşlar. Pensimizi alıyoruz. Açacağımız, taşıyacağımız yeri alıyoruz. Robamızı alıyoruz. Göğüs hattımızı alıyoruz. Bel hattımızı alıyoruz. Ve açma yapacağımız kısmı alıyoruz. Yeni bir sayfa oluşturalım. Ama bu sayfada başlığımızda normalde 3 iniyorduk ya, burada 2 inelim. Çünkü buraya hem robalarımızı koyacağız, hem o alt parça açma işlemi, buraya da Pervazlarımızı yerleştiririz. O yüzden birazcık ekonomik kullanacağız sayfamızı. Hepsini bir sayfada görebilmek için. Şimdi arkadaşlar öncelikle zaten şu pens uçlarımızı eşitlemiştik. Onda bir problemimiz yoktu. Ön bedenimizi şöyle önce bir de önde yazalım. Şöyle ön roba diyorum. Ön diyorum. Arka, roba, arka. Şimdi şöyle parçalarımız karışmasın. Şimdi öncelikle ön robamı ayırıyorum arkadaşlar. Ön robamızı ayırıyoruz. Model uygulamamızda burada bir pensimiz yoktu. O yüzden buradaki pensimi kapatıyorum. Buradaki pensimi kapattım. Önde de şimdi açma işlemi yapacağım için önce şu robalarımızı, arka ve önümüzü, önce önümüzü bitirelim. Şimdi açma işlemi yapacağım için bunu ön ortasında doğru bir şekilde yapıştırmak istiyorum. Aynı şekilde burası da şurası ön ortasına geleceği için şu şekilde tam denk getiriyorum. Ön ortasına yardımcı bir doğru çizeceğim. Açma işlemi de yapacağım için şöyle 2,5'tan olsa işimi görür. Şöyle arkadaşlar bir doğru çiziyorum. Şurasını da şöyle ön ortasına getireceğim. Burası da ön ortasına gelmiş olacak. Devam etmiş gibi. Dediğim gibi birazcık aşağıda da bırakmak istiyorum çünkü pervazlarımı yapıştıracağım oraya da. Şimdi arkadaşlar öncelikle ön robamı yapıştırıyorum. Çünkü onunla sadece küçük bir pervaz işim kalacak. Başka bir işim yok.
Şimdi arkadaşlar buradaki alt parçam robama hafif büzgülü bir şekilde yerleşmiş. O yüzden buradaki kısma bir açma vermem lazım. Buraya benim pay vermem lazım. Yani oranın da kumaş olması lazım ki fazlalık olup orada büzülen bir kumaş fazlalığı olsun. O yüzden buradaki kısmı açma için bana yardımcı olacak bir çizgi oluşturmuştum. Onu hemen ikiye ayırıyorum. Buradan kalıbımın o kısmına pay vereceğim. Pay vereceğim ki roba ile alt parçayı birleştirirken alttaki parça üstteki parçayı büzdürülerek takılsın. Burada zaten bir pensim vardı benim. Pensim de yok edilmiş oluyor. Bu robanın arasına girmiş oluyor. Öncelikle bu parçamı yapıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar arasına bir 5-8 arası bir şey versem işimi görür. 5 santim versem. Çünkü çok fazla bir büzgü yoktu. Bir de burada benim pensim de var zaten. 5 5. Şurada bakın bir pensimin ucu vardı. Onu da atayım. O da büzgüye dahil olacak. Daha doğru yapıştırmak için arkadaşlar şu göğüs çizgimizi doğrumuzu uzatabiliriz. İkisini de göğüs hattına şöyle yapalım. 5 santim araya pay verdim. Büzgü yapılacak oraya. Robaya yedirilerek takılacak. Şimdi arkadaşlar bu ön bedenimin alt parçasında düzeltmeler yapacağım. Öncelikle şurada bir kavisli bir kesiğim vardı. Öncelikle onu bir düzelteyim.
Bu şekilde düzeltmesi yapıyorum. Etek ucum düzdü. Etek ucumu düz bir şekilde devam ediyorum. Yandaki şimdi bir oynama yapmıyorum. Zaten istediğim gibi. Burada da arkadaşlar kol oyuntum var. Kol oyuntum da son hali olduğu için kırmızıyla geçiyorum. Bu kısım artık dahil. Tamamını ince bir şekilde ince ince tarıyorum. Hemen kaç santim açma verdiğimi yazıyorum arkadaşlar. Düz boyumu belirliyorum. Düz boy, iplik, ön, ortası, kumaş katı. Hemen ön ortası nokta çizgi nokta çizgi işaretimi alıveriyorum. Arkadaşlar robamın da son hali olduğu için onun da kenarlarını kırmızıyla geçeceğim. Bakın burada bir kırıklık oluyor. Oradaki kırıklığı düzeltiyoruz. Öndeki işlemim arkadaşlar sadece şu yaka kısmında ben koldaki pervazı çizmiştim zaten. Onu oradan alacağım. Sadece burada yaka kısmında pervazım yoktu. Şimdi buradaki katlanma payı şuradan katlıyorduk, buradan katlıyorduk. Bir de bunu da dikiş payı olarak yapıyorduk. Yani şuranın tam 2 santimde şuradaki 2 santimini dikiş payıyla denk gelecek şekilde ayarlamıştık. Şimdi arkadaşlar şuradan bir öncelikle Şöyle bir 2 santim işaretliyorum. Bunu mavi kalemle yapalım. Aşağıya birazcık dik uzatıyorum. Sonra pervazımız bizim kaçtı? 3 santimdi. 3 santime yakamın şekline göre noktalar alıyorum. Artık benim o pensim kapandığı için son hali bu. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde yakamdaki pervazımı da çiziyorum. Şöyle 3 yazalım. Pervaz yazalım. Şuraya da arkadaşlar şurada düğme çapım neyse onu verdim. 2 santim. Benim önümdeki açma işlemim bu kadar arkadaşlar. Şimdi arka bedendeki açma işlemimizi yapalım. Yine arkamdaki robamı hemen çıkartıyorum. Arkada da bir robam vardı, onu çıkartıyorum. Ve arkada benim pens kaydırma işlemim vardı. Arka robamı çıkarttım. Yakaya pensimi kaydırıyordum. Öncelikle çıtımı atıyorum kaydıracağım yere. Daha sonra buradaki pensimi kapatıyorum. Buradaki pensimi kapattım. Yakaya pensim kaydı. Şimdi arkadaşlar aynı doğruyu da buraya da çizeceğim. Burayı birazcık daha çizsem, 5 açsam sanki işimi görecek. Şöyle bir doğrumu çiziyorum. Öncelikle arka bedenimin robasına yapıştırıyorum. Arkamdaki arkadaşlar hem yaka hem de koldaki pervazımı çizmiştim. Sadece orada kolda bir pens işlemim vardı. Yani kapanmayan bir pensim vardı. Şurada. O yüzden şuraya tekrar pervazı çizmeyeceğim. Çünkü altındaki parçayı ayırmış oldum. Oradaki çizdiğimin pensini kapatarak devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir de bu parçam var. Bakın göğüs hattımı aynı. Burada da aynı göğüs hattımı devam ettireceğim.
Eşit yapıştırmak için şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar önde yaptığım gibi arkada da aynı şekilde açma işlemi, orada da büzgüyle birleştiriliyor. Hemen belirlemiş olduğum yerden açmamı yapacağım. Öncelikle bu parçamı yapıştırıyorum. Daha sonra payımı verip diğer parçamı yapıştıracağım. Önde ne verdiysem arkada da aynısını veriyorum. 5 santim. Şimdi diğer parçamı yapıştırıyorum. Hemen düzeltme işlemlerimi yapıyorum. Burada bir kavis olmadığı için çok da bir düzeltme işlemimiz yok arkadaşlar. Son hallerini şöyle kırmızıyla çiziyorum. Arka ortamda kumaş katıydı arkadaşlar. Nokta çizgi, nokta çizgi yapıyorum. Robam da aynı şekilde kumaş katı, nokta çizgi yapıyorum. Artık yaka kısmında bir pensim var. Ne yaptım yazalım. 5 santim. Pensimi taşıdım. Artık dahil olduğu için tarıyorum. Sonuna kadar tarayın arkadaşlar. Ön bedenimle arka bedenimin açma işlemi bu kadar. Sadece arkadaşlar pervaz çalışmalarım kaldı. Pervaz için de buradan kopyalarını alacağım pervazların. Ama arkadaşlar kopyalarını alırken şimdi yakada düz boy olan kısmı mutlaka belirteceğim arkada. Çünkü düz boy ipliğine göre yapıştıracağım. Kolda da aynı şekilde düz boyunu belirtmem lazım. O yüzden arkadaşlar şuradaki göğüs hattını mutlaka alacağım. Aynı şekilde burada da göğüs hattını mutlaka alacağım. Yakada da arkadaşlar şurada çizdiğim ön ortasına gelen doğruyu mutlaka ön ortası olarak belirteceğim. Yoksa karıştırırsanız zaten daha pervazlarınızı alırken yazın arkadaşlar ön arka diye.
Yazmazsanız karışır. Omuz, ön ortası ya da arka ortası mutlaka karışıyor arkadaşlar. Şöyle arka ortası yazıyorum. Zaten hem arka olduğunu anlayacağım hem arka ortası olduğunu anlıyorum. Şimdi kolu alıyorum burada. Kopyasını. Şimdi arkadaşlar burada işte püf noktamız, burada bir pensim var ya. Ben bu pensi alacağım. Pervazla da kapatacağım. Şimdi buradaki göğüs hattımızda mutlaka alıyoruz. Yoksa yapıştırırken düz boyuna uygun yapıştıramayız. Bakın aldım. Şurada da bir pensim var. Buradaki pensimi de arkadaşlar kesip de yapıştırabilirim. İkisini kapatıp da yapıştırabilirim. Şimdi onu mutlaka göstererek gideceğim zaten. Şimdi şöyle arka omuz arkadaşlar. Arka omuz yazdım. Şimdi önle karışmasını istemiyorum. Zaten sağ solu hani karıştırmazsınız ama belli de olmaz. Burada da aynı şekilde göğüs hattımı aldım. Şimdi arkadaşlar yaka pervazımı da açma işlemi de yapmıştım. Oradan alıyorum. Ön ortası diye yazdım arkadaşlar. Şimdi hemen bunları keselim. Zaten yazılarımızı yazdık. Bir karışıklık olmayacaktır. Çok minik parçalar, şöyle gözünüzün önüne koyun. Kaybolabilirler. Şimdi ön bedenin arkaya yazdığım için öne hiçbir şey yazmadım. Benim makasım da biraz küçük.
Şimdi bu önümün kolu ve önümün yakası. Şimdi arkayı kesiyorum. Arka kol pervazımı kesiyorum. Arka kol pervazımda pensimi kapatacağım. Sakın unutmayın pensinizi kapatmayı. Şöyle koyuyorum arkayı da pensi kapatacağım. Şimdi sadece arka yakam kaldı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk iş olarak arkadaki kolumdaki pensi kapatıyorum. Çok birazcık minik bir işlem ama şöyle yapıştıralım. Şu şekilde arkadaşlar pensi kapatıyorsunuz. Bu şimdi benim şöyle arka kolum diye şöyle koyuyorum. Şuraya şöyle bir doğru çizeceğim. Dik bir şekilde bir doğru çizeceğim. O doğruya denk getireceğim onu. Şimdi arka yakam da arka ortamda burada arkadaşlar. Buradaki doğruma bunu da böyle yapıştıracağım. Şimdi zaten bu doğru aşağı doğru iniyordu. Arka ortam, arka yakamı buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Zaten inen bir doğrum vardı. Oraya arka yakamı yapıştırdım. Şimdi kolu yapıştırırken arkadaşlar şuna bir doğru çizeceğim. Arka pervazımda yapıştırıyorum.
Şimdi şuralarda bir temizlik yapayım. Ön yakam arkadaşlar, ön ortasını işaretlemiştim bu şekilde. Buradaki doğruma da onu yapıştırıyorum. Sonra arkadaki gibi kolu yapıştıracağım. Küçük bir yırtık oluşturdum. Olsun, yapıştırdığımızda gidecektir. Şimdi arkadaşlar bu doğruyu böyle uzatmak istiyorum. Eşit gelsin iki tarafı da. Şöyle. Ön kolum da buradaydı. Onu da göğüs hattımı. Şimdi arkadaşlar hemen yazıyorum. Yaka, pervaz, arka. Arka, kol, pervaz. Aynı şekilde buna da ön, yaka, pervaz, ön, kol, pervaz diye yazıyoruz arkadaşlar. Temel beden üzerine bluz açma işlemindeki açma işlemimiz ve pervaz çalışmamız bu kadar arkadaşlar.